Merhaba, bugün sizlerle bir deney yapacağız. İhtiyacımız olan bir tane kalem, bir tane kağıt, bir tane kavanoz ve bir tane de su. İlk önce bir aşağıdaki e, oku sağ, e, sola çiziyorsunuz. Arasında biraz boşluk olması lazım. Yukarıdakini de aynı şekilde sağa çiziyorsunuz. Çizdiğiniz oku sürahiniz varsa ona dayıyorsunuz. Ve kavanozu arkasına koyuyorsunuz. Sürahideki suyu koyuyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Ondan sonra diğer oku da suyu koyuyorsunuz. Bakalım olmuş mu? Bir
Evet, okun yönü değişti. Diğerine de kadar koy, doldur. Hmm. Evet, okları.
fark ettiyseniz okların yönleri değişti. Aşağıdaki sağa bakıyor, yukarıdaki sola bakıyor fark ettiyseniz. Bugünlük deneyimiz bu kadar. Bay bay.